Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine bir Minecraft serisi çekeceğim. Biliyorsunuz ki Minecraft kanalımızda az da olsa sevildi veya çok da sevilmiş olabilir. Siz sevdiğiniz için ben yine çekeceğim arkadaşlar. Benim böyle minicik bir evim var böyle. Gördüğünüz gibi bu arada arkadaşlar, eğer siz böyle karlık bir alanda yaşıyorsanız, böyle karlık alanda ve de tarlanızı yetiştirdiğiniz suyunuz donuyorsa suların üstüne cam koyabilirsiniz. Arkadaşlar biz şimdi gideceğiz arkadaşlar. Sizinle bugün çok güzel bir şey yapacağız arkadaşlar. Ne yapacağımız sürpriz olsun istiyorum. Şuraya yapacağız arkadaşlar. Buraya bir tane şey yapacağız arkadaşlar. Heykel gibi bir şey yapacağız. Mesela diyelim Kazım Usta'yı yapabiliriz. Kazım Usta yapalım. Ben hazırlanayım şöyle. Malzemeleri atayım. 1Q, 2Q, 3Q. Bekle, şuradan vardı. Evet arkadaşlar. Hemen Kazım Usta'yı yapalım. Şöyle yapalım. Bir de şunu alalım. Şöyle koyalım arkadaşlar. Şöyle evet arkadaşlar. Bu arada yılbaşı yaklaştığı için buradaki sandık yılbaşı sandığı olmuş. Yılbaşı yaklaşıyor biliyorsunuz ki. Şuraya bir, iki tane koyduk arkadaşlar. Şuraya da iki tane koyalım. Arkadaşlar. Evet. Bu şöyle ayak yaptık. Şimdi de bir tane daha uzatırsak çok iyi olur. Evet. Bu Kazım Usta'nın ayakkabıları arkadaşlar. Şimdi şu koyu renkli, azıcık koyu renkli tahtayla. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle Kazım Usta'nın bacaklarını yapacağız. Ya da arkadaşlar bununla yapmayalım. Şöyle güzel bir tane taş var, onunla yapalım. Şu işte kumdan yapalım arkadaşlar. Çünkü kumdan daha bacak gibi gözüküyor. Bu arada hava kararıyor. Ama ben Minecraft'ta havanın kararmasını biraz daha sevdiğim için yine şeylerden, kodlardan yapmayacağım. Yani havanın kararmasını önlemeyeceğim. Arkadaşlar. Ve eğer bu Kazım Usta yapılış bölümü çok uzun sürerse Kazım Usta'mızı yapmaya öbür videoda devam ederiz arkadaşlar. Hiç üzülmeyin. Bu Kazım Usta'yı bitirmeden bu seriyi bırakmayacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu Kazım Usta'nın ayakları olacak. Şöyle bir tane daha çıkayım. Şöyle yapayım. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şu kum taşını aldık. Çünkü biliyorsunuz ki kumu havadan bırakınca kum aşağı düşüyor. Evet, burada güzel oldu. Şimdi Kazım ustamızın kıyafetini yapacağız. Kıyafeti mavi olsun. Güzel bir mavi seçtim. Kıyafetindeki desenler de şöyle olsun. Taşın olsun. Onları da taştan yapalım. Arkadaşlar bu arada yorumlarda bazılarınız iki kişilik Minecraft çek, iki kişilik Minecraft çek diyorlar bana bazen yorumlarda. Çekeceğim arkadaşlar ama biliyorsunuz ki virüs olduğu için evimizde hiçbir insan gelemiyor. O yüzden virüs geçtiği zaman yapmayı düşünüyorum. Ve arkadaşlar okulu olmayan, okulu tatilde olan arkadaşlarımıza bir tane oyun serisi yapacağım. Yani böyle okul zamanı olmayınca böyle hafta sonu falan eğlenebilsinler diye böyle bilgisayardan, tabletten, telefondan olmayan oyunlar hazırlayacağız size. Evde ailecek eğlenebileceğiniz oyunlar yapacağız. Bu bir seri olacak tabii. Evet, biz şimdi devam edelim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir uzaktan bakacağım şurayı bitirince. Ve arkadaşlar videoyu çok uzun kılmayacağım çünkü çok uzun olunca izlemiyorsunuz. Böyle bir şeye benziyor şu anda. Hatta şöyle üçlü yapalım. Köpeğim havladı. Ay yanlışlıkla şuna bastım arkadaşlar. Ay şunu da attım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benim Minecraft hakkında çok bir bilgim yok. Minecraft oynuyorum ama yine de Minecraft hakkında çok bir şey bilmiyorum. Eğer Minecraft hakkında çok şey bilen arkadaşlarımız böyle geceyi nasıl gündüz yapıyoruz filan anlatabilirler. Yani çok mutlu olurum. İstiyorlarsa anlatmasın, istemiyorlarsa anlatmasınlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Kazım Usta'nın bir tane kolunu da yapıp bu videoda Kazım Usta'mızı bırakacağız arkadaşlar. Bence bayağı yaptık. Şu kadar oldu neredeyse. Şu kadar oldu arkadaşlar. Ve de hiç merak etmeyin. Yine dediğim gibi Kazım Usta'nın yapılış videosunun devamı gelecek. İkisi farklı videoda olacak arkadaşlar. Belki başka bir tane oyun videosunda sürpriz olarak sonunda Kazım Usta'mıza devam edebiliriz. Arkadaşlar hatta kollarını da yapmadan bırakacağım. Çünkü çok uzun olunca siz izlemiyorsunuz. Şu an kaç dakika oldu onu da bilmiyorum. Arkadaşlar. Bilgisayardan oynuyorum. Evet. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi kollarını da yapıp bırakacağız. Şöyle oldu arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Minecraft'ta bıyıkları falan nasıl yapacağımızı bilmiyorum. Ama sizlerle beraber öğreneceğiz. Minecraft'ta daire yok. Sadece kareler olduğu için azıcık zor olacak ama ben sizler için bunu yapacağım. Arkadaşlar ve de şimdi şunu yapacağım arkadaşlar. El. Hop. Hop. Hop.
Şu ağacı biraz kesmek zorundayız arkadaşlar. Arkadaşlar bence bu videoyu burada bitirelim. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda video fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ve de şimdi sizler için bir tane kalp yapıyorum. Şöyle. Sizleri çok seviyorum. Biliyorsunuz ki Minecraft'ta kalp şekilleri falan olmadığı için çok iyi kalp yapamadım ben de. Ama oldu arkadaşlar. Yine sizleri çok seviyorum demek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yorum yazmayı, like atmayı ve videoma abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Sizleri seviyorum. Ve de kalbim bitmek üzere. Bitti. Sizleri çok seviyorum. Herkese bay bay. Evet, çıkalım.